Dünyanın en doğal ve en hafif liflerine sahip kapok ağacı yatak odanıza geldi. Sıcak günlerde vücut ısınızı dışarı taşıyan, soğuk günlerde vücudunuzu sıcak tutan Kapok Naturel yatağın en büyük mucizesi vücut ısınızı düzenlemesidir. Yenilenebilir ve hiçbir kimyasal içermeyen kapok liflerinde bulunan gözeneklerin %80'i hava içerir. Bu gözenekler uykudan terleyerek uyanma problemlerinin önüne geçilmesine yardımcı olur. Elyaf yüzeyinin wax ile kaplı olması nedeniyle ıslandığında çabuk kuruyarak yatağınızın kullanım ömrünü uzatır, koku oluşumunu azaltır. Hafif, natürel ve vücut ısınızı dengeleyen Bambi Kapok Natürel'deki tüm katmanlar, uykuya geçişinizi kolaylaştıran teknolojiyle donatıldı. Birbirinden bağımsız hareket etme kabiliyetine sahip paket yay sistemiyle eşlerin uyku esnasında birbirlerinin hareketlerinden etkilenme oranını minimuma düşüren bu yaylar, aynı zamanda vücut basıncınızı yatağa eşit dağıtacak şekilde özelleştirildi. Böylece kemik yapınızın uyku boyunca doğru pozisyonda kalması ve kaslarınızın gevşemesi kolaylaştı. Bambi Kapok Naturel bir Bambi buluşu. Doğanın mucizesiyle uyumak için uğraşmadan Bambi'ye gelin.